Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün POYRAZ'LA HİNDİSTAN CEVİZİ deniyoruz. İlk defa yiyeceğiz. Hepimiz ilk defa açıyoruz.
Gözüme geldi.
Tozu mu geldi anneciğim?
Evet.
Bak bana.
Altına geldi.
Bakalım. Tamam gözün içinde hiçbir şey yok bir tane. Şimdi babamız şu üç tane deliği var. Onlardan bir tanesini bıçak yardımıyla evet delip açmaya çalışıyor.
Açılıyor.
Önce bunun suyunu süzeceğiz bardağa. Sonra da çekiçle galiba kenarlarından kırıp Hindistan cevizine ulaşacağız. Değil mi Poyraz?
Evet.
Biraz zor açılıyor. Bayağıdır uğraşıyoruz.
Şu an en başlarda bağım açmaya başlamıştı tabii.
Evet. Siz daha önce Hindistan cevizi yediniz mi? Suyunu içtiniz mi? Sevdiniz mi? Sevmediniz mi? Yorumlara yazın lütfen. Sen de yiyecek misin? Hı? Evet. Hala deniyoruz. Aa, ulaştık. Bakabilir miyim?
Ben de bakabilir miyim?
Olabilir miyim?
Evet. Şimdi bir tane bardak alalım hemen.
Hemen içine dökeceğiz.
Bardağımıza evet. Hindistan cevizi suyunu
Çok heyecanlıyım şu an içmek için.
dökelim bakalım.
İlk defa içiyorum. Bu arada her an bıçak kullana kırılabilir tabii.
Daha olmamış. <laughs> Gelmiyor suyu.
Sanırım eğer su gelirse tabii buna biz anlarız zaten. Aa oluyor.
Evet.
Kırılan.
Aa kırıldı kırıldı.
Al bakalım.
Kırıldı.
Aa birden
Evet, bu nedir?
Bu Hindistan
Niye böyle mi
bu ne ya?
cevizinin esas içi.
çıkıyor bu?
Evet. Kokonatın kabuğu. Bundan da kase yapıp su içeriz. Artık.
Bundan böyle su içeriz tabii.
İçi küflü mü, normal mi acaba?
Kendi kokusu bak. Hindistan cevizi kokusu.
Evet.
Ben de bir koklayayım.
Hindistan cevizi kokuyor.
Işığın altında daha güzel bir
Aa kötü kokuyor.
Ama şu bakalım.
Kötü.
İçi. Bu deldiğimiz yer. Bizim Hindistan cevizimizin suyu çıkmadı arkadaşlar.
Abi ben şöyle bir de üstünden keselim mi?
Şimdi akarmış bir de suyu. Hayır.
Aa boş.
Evet, hiç su hiç su yok arkadaşlar. <laughs>
Neden hiç su çıkmadı ya?
Evet, böyle sert bir şey mi bu? Evet, eh birazcık sertmiş. Şimdi tadına bakalım mı?
Bir dakika sanırım bildiğime kadarıyla bazı kişiler pişirip yiyor.
Pişiriliyor muymuş?
Evet.
Deneyelim. Önce Poyraz denesin.
Al bakalım şu parçayı.
Tamam.
Al küçük. Evet.
Isır bakalım.
Evet Poyraz'cığım.
Güzel.
Beğendin mi?
Evet.
<laughs> Poyraz beğenmedi arkadaşlar.
Siz de bir bakın. Siz de bakın çok fena.
Evet babamız da beğenmedi. Ben de bir denemek istiyorum. Bana da verir misiniz bir parça? Bu mu?
Çok kötü.
Bu.
Ay evet bir garip tadı var.
Şey, bozulmuş ceviz gibi tadı var.
Acaba evet bu bozulmuş olabilir mi?
Hindistanların meyvesi bu kadar olur. Al.
Bileniniz varsa ay yazabilir mi?
İyi. Sokak lezzeti.
Bu normal mi böyle olması? Evet biz hiçbirimiz beğenmedik.
Ben de bu arada hatırladım.
Evet. Baksana dışı, dışı bile normal değil.
Paramız boşa gitti. Evet dışı normalde böyle ayrılmıyor bu galiba.
Bak içi hiç su yok.
Bu, buradan.